Eşler birbirine kan verirse kan kardeş mi olur?
İslam'da kardeşlik soy ile olur. Kan vermek ve almakla kardeşlik olmaz. Durum bu olunca karı kocanın birbirine kan vermesi ya da yabancı her, herhangi bir kadın ve erkek birbirine kan vermesinde bir sakınca yok. Nikahlarına da bir e, zarar gelmez. İleride evlenmek isteyen gençlerin birbirine kan vermesi de evliliklerine ve nikah akitlerine bir zarar vermez. Bilakis ihtiyaç var da kan bağışlanıyorsa ya da kan alınıyorsa bunda da bir sevap vardır. Çünkü bir insanın hayatı, canı e, söz konusudur. Sevabı ve mükafatı vardır. Ama kan vermenin ve kan almanın e, nikaha e, ve evliliğe bir zararı ve etkisi yoktur. Bundan dolayı evli çiftlerin e, birbirine kan vermesi nikahlarına asla ama asla zarar vermez.